Arz ediyorum. Çelenklerin sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşı, Oda Başkanı Doktor Mehmet Albayrak'ın konuşması, kapanış.
Biraz daha böyle gelseydi. Tamam. Ya böyle bu tarafa gelseydi. Şöyle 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 ortalasana ortalasana. Evet. Tamam.
Sayın Sayın Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanım, değerli milletvekilim, Sayın Tekirdağ Büyükşehir Önceki Dönem ve Kurucu Belediye Başkanım, Sayın Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanım, Sayın İl Sağlık Müdürüm, İlçe Sağlık Müdürüm, Sayın Baro Başkanım, desteğini her zaman yanımızda hissettiğimiz sağlık çalışanları oda başkanlarımız, Sayın Diş Hekimleri Odası Başkanım ve Sayın Eczacılar Odası Başkanım, Sayın Aile Hekimleri Derneği Başkanım, Sayın Başhekimler, Sayın Sağlık Çalışanları, Sendika ve Dernek Başkanları ve temsilcileri, Sayın basın mensupları, değerli konuklar, kıymetli katılımcılar ve çok değerli meslektaşlarım. Bugün burada hekimler olarak mesleğimizin onurunu, emeğini ve mücadelesini temsil eden on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutlamak için bir araya geldik. on dört Mart yalnızca bir bayram değil, kökleri tarihimize dayanan, hekimlerin toplum sağlığına adanmışlıklarını ve bilimsel bağımsızlıklarını simgeleyen önemli bir gündür. on dört Mart'ın tarihsel kökeni, modern anlamda ilk tıp fakültesi olan Tıphane-i Amire ve Cerrahhane-i Amire'nin on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de kurulmasına dayanır. Ayrıca on dört Mart, İstanbul'un işgali sırasında bin dokuz yüz on dokuzda tıbbiyeli öğrencilerin emperyalizme karşı başlattığı direnişin kıvılcımıdır. O gün hekimliğin bağımsızlık ve onur mücadelesinin simgesi haline gelmiştir. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Beni Türk hekimlerine emanet ediniz" sözü, hekimlere duyulan güvenin ve saygının en güçlü ifadesidir. Ancak bugün hekimler olarak ne yazık ki benzer bir güven ve saygıyı toplumda ve sağlık politikalarında göremiyoruz. Bir dönem beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen bir ülkenin bugün hekimlerine yönelik giderlerse gitsinler, sağlık personelinin gırtlağına yapışın veya ne mutlu ki biz artık doktor devebiliyoruz gibi söylemlerle değer kaybetmesi bizler için kabul edilemez bir durumdur. Emeğin ve fedakarlığın değerinin bilinmediği bir ortamda hekimler olarak ayrım yapmadan sağlık hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Dün de dahil olmak üzere gün geçmiyor ki yurdun bir köşesinden sağlıkta şiddet haberi gelmesin. Sağlıkta şiddetin bu denli olağan hale gelmesi hekimler üzerinde fiziksel ve psikolojik baskı yaratmakta, mesleğimizin onurunu zedelemektedir. Sağlıkta şiddet sadece hekimlerin değil, toplum sağlığının da en büyük tehditlerinden biri haline gelmiştir. Toplum sağlığı için güçlü ve sağlıklı bir sağlık sistemi gerekir. Güçlü bir sağlık sistemi ancak hekimlerin güvenli, saygın ve huzurlu bir ortamda çalışmasıyla mümkündür. Bizler halkın sağlığı için elimizden gelenin en iyisini yaparken insanca çalışma koşulları ve mesleki haklarımız için de mücadele ediyoruz.
Hekimler yalnızca sağlık hizmeti sunan değil, aynı zamanda bilimin, aklın ve vicdanın temsilcileridir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük miras olan, bilime ve akla olan inancı bizim de yolumuzu aydınlatmaktadır. Atatürk'ün benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar sözleri biz hekimler için bir rehber niteliğindedir. Bilimden ve akıldan uzaklaşan, hekimliği ve sağlık hizmetlerini değersiz, değersizleştiren hiçbir yaklaşımı kabul etmeyeceğiz. Bu nedenle iki bin yirmi beş yılında da hekimler olarak taleplerimizi yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğiz. Mesleki özerkliğimizin sağlanması, nitelikli tıp ve uzmanlık eğitiminin geliştirilmesi, şiddetsiz bir sağlık ortamı oluşturulması ve adil bir ücret politikası için mücadelemizi sürdüreceğiz. Sağlık emekçileri olarak güvenceli çalışma koşulları, emekliliğe yansıyan temel ücret ve vergide adalet talebimizi ısrarla savunacağız. Bizler herkese sağlık ve güvenli gelecek yaklaşımını benimseyen, herkese eşit ve toplumsal yararı önceleyen bir sağlık hizmetinden yanayız. Hekimlerin örgütlü gücünün sağlıklı bir toplumun temeli olduğuna inanıyoruz. Örgütlü emek, sağlıklı toplum perspektifini sürdüren biz hekimler, iki bin yirmi beş yılının on dört Mart Tıp Bayramı'nda hekimlik değerlerimize sahip çıkıyor ve başka bir sağlık sisteminin mümkün olduğunu bir kez daha ilan ediyoruz. Demokrasinin, adaletin, laikliğin ve barışın egemen olduğu bir ülkede bilimsel ve vicdani değerlerimizden ödün vermeden halkın sağlığı için mücadele etmeye devam edeceğiz. Hekimler susturulamaz, hekimler vazgeçmez. Mesleğimizin onurunu koruyacak, toplum sağlığı için bilimin ve aklın yolunda yürümeye devam edeceğiz. Bu anlamlı günde başta hayatını kaybetmiş tüm sağlık çalışanlarını saygı ve rahmetle anıyor, mesleğini onurla ve fedakarlıkla sürdüren tüm meslektaşlarımın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Bilimin ve vicdanın ışığında daha adil ve güvenli bir sağlık sistemi için hep birlikte mücadele edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Nerede şey? Evet, bir toplu resim alalım Atatürk'ün önünde.
Programımız burada bitmiştir. Teşekkürler.
Bir fotoğraf alalım başkanım şöyle Atatürk'ün önünde. Buyurun doktor hanımlar. Doktor hanım buyurun.
Fotoğraf alalım bir tane.
Şöyle bir fotoğraf alalım. Hadi. Buyurun efendim. Buyurun başkanım, değerli başkanım. Geleyim, geleyim abi. Buyurun. Buyurun Kadir Bey.
Gel gel. Gel gel. Gel.
Alır alır. Alır.
Şey bu tarafa.
Şimdi niye o tarafa bak? Bırak.
Herkes o tarafa geçti.
Ya Murat. Murat. O tarafa. Murat. Tamam hadi.
Biraz daha geri. Olmuyor.
Makinaları değiştirin kardeşim. Balık gözlü alın. Evet. Tamam, teşekkür ederiz.
Değil mi?
Balık gözlü alın abi.